Merhabalar, yirmi beş yirmi altı Aralık Sapanca birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kendinizi tanıtabilir misiniz bize?
Ben Nuray Keskin. Ee, eğitimi Almanya'dan katılıyorum.
Evet.
otuz yedi yaşındayım.
Çalışıyor musunuz? Herhangi bir mesleğiniz var mı?
Çalışıyorum. Evet, çalışıyorum. Diş doktoru yardımcısıyım.
Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız? Öncelikle onu anlatabilir misiniz bize?
Belgin Hanım'ı tanımam tesadüf değil ama tevafuk diyeceğim. Taşlarla yeni yeni tanışmaya başladığımda ikinci aylarda falandık.
Hı hı.
Böyle böyle Belgin Hanım'ın ilk videosunu YouTube'da izlemiştim. Ve dedim ki hani taşlar sadece taş değil. Bunun arkasında başka bir şeyler de var. Diye diye biyoenerjiye kadar ilerledik çok şükür. Bugün de buradayız.
Peki önceden ürün aldınız mı, taş aldınız mı buraya gelmeden önce?
Evet, aldım. Aldım.
Ne için e, faydasını gördünüz mü veya hani e, görmediniz mi? Hani?
Ee, sarkaç istedim. Sarkaç geldi.
Hı hı.
Selenit taşı.
Hı hı.
Ve selenit taşının gerçekten de e, ağrılara iyi geldiğini gördüm gerçekten. Sarkaçta da hem kendime hem bazı arkadaşlarıma çalışmalar yaptım. Olumlu sonuçlar alıyorum.
Ne güzel. Evet, ondan sonra eğitime gelmeye karar verdiniz.
Evet.
Eğitim nasıl geçti sizin için öncelikle?
Eğitim ya- yaşanması gereken bir şey gerçekten. Hani anlatılmaz yaşanılır den- denilir ya, aynen o şekil.
Yaşanır.
Gerçekten çok e, farklı bir şey. Buradan çıktığınızda insan bir kediye bile, bir çiçeğe bile farklı bakıyor. Artık olumsuz düşünceleri olumlu çevirmek daha da kolay geliyor.
Gelirken nasıl bir düşünceniz vardı? Şu anda değişti mi o düşünceleriniz? Yani da, nasıl hissediyordunuz? Eğitim gördükten sonra şu anda neler hissediyorsunuz? Öyle sorayım.
Eğitime gelmeden önce yapabilir miyim sorusu çok vardı.
Hı hı.
Acaba ben de yapabilir miyim? Acaba gerçekten eğitim alanlar aldıkları gibi hani onu ben de yapabilir miyim? Ben e, endişe ettim, evet.
Endişe ettiniz bu şekilde.
Ama buraya gelince gerçekten de mucize olduğumu, aslında mucizenin kendisi olduğumu gerçekten anladım.
Evet, altı sistem gördüğünüz eğitimde. Uygulamalar yaparken neler hissettiniz? Arkadaşlarınızın hissi geçti mi size? Yani siz de yaptınız.
Evet, onda gerçekten e, uygulama yaparken arkadaşın hissi, hissi e, bedenin bir, bir yerinde toplanıyor.
Hı hı.
Özellikle ellerde bir yoğunluk hissediyorsunuz.
Hı hı.
Bedende yoğunluk hissediliyor.
O şekilde hissettim diyorsunuz.
Hı hı.
Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ne, ilk olarak ne geliyor?
Belgin Dal deyince aklıma taşların kraliçesi, taşlarla konuşan kadın, taşlara fısıldayan kadın, melek.
Bunlar.
Emeğiniz için çok teşekkür ederim.
Hmm.
Buraya herkesin gelmesini canı gönülden diliyorum, istiyorum. Niyet eden herkese nasip olsun inşallah.
Oldu oldu amin diyoruz.
Oldu, oldu. Amin diyoruz, evet.
<laughs> Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.